Tabii İstanbul'daki dokuma sektörünün en büyük sıkıntılarından biri özellikle küçük ölçekli üreticilerin son dönemde yaşadıkları enerji, çalışan personel ve yer sıkıntımız var. Malum İstanbul'da özellikle üretim alanı olarak sadece Bayrampaşa ve Güngören bölgesinde üretim eskiden beri devam ediyordu. Son yıllarda Başakşehir tarafında bir takım üreticiler yer aldıysa da şu anda yeterli gelmiyor. Özellikle Bayrampaşa bölgemizde 1000'in üzerinde küçük ve orta ve ölçekli üreticilerimizin bir organize sanayi ihtiyacı ve talebi, sektörün bu konudaki ihtiyacı en ön planda. Bunu yeni dönemde dile getireceğiz ve bu konuda adımlar atıp olayı ilk fırsatta hayata geçirmenin şansını deneyeceğiz. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum. Çünkü bu sektör genellikle ihracata destek veren yan sanayi, dar dokumayla yan sanayi, dokumayla da ana kalem olarak yer almakta ihracat ürünlerinin içinde. Birim ve kilogram fiyat olarak da rakamlar gittikçe yükseliyor. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Bunda da hiçbir şüphem yok. Sadece son dönemde enerji fiyatlarındaki yükseliş ve çalışan personel sıkıntısı bizim sektörün kapasitesini düşürmüş vaziyette. Ve bu konuda ne yapabiliriz'i düşünüyoruz. Özellikle enerji fiyatları bizim üreticimizin ana gider kalemi olarak ortaya çıkıyor. Bu konuda devletimizden bir takım çözüm önerileri bekliyoruz ilk fırsatta.